Evet dostlar, serinin son videosuna hoş geldiniz. Kişisel markamızın nasıl oluşturulacağı, nasıl ilerleyeceği, hangi uygulama safhalarından geçeceği ve son safhada da nasıl analiz edebileceğimizi birazcık konuşacağız. Bu tabii ki yüzeysel bir anlatım. Marka dediğimiz faktör için herhalde sayısız kitap yazılmıştır. E, saatlerce süren eğitimler verilebilir. Ama en azından kişisel marka kavramı, marka kavramı özellikle sektörümüzde oturtabilmek için yaptığımız çalışmaları daha derli toplu ve daha düzenli yapabilmek için ve özellikle pazarlamaya gitmeden önce arka plandaki eksiklikleri giderebilmek için bu adımlardan geçmek gerekiyor. İlk önce markamızı tanımladık. Akabinde markamızın nerelerde olacağına karar verdik. Hemen arkasından da markamızı içerikle besledik. Ve bu döngü devam ettiği sürece markamıza eğer her şeyi de doğru yapıyorsak, özellikle en önemli kısım, tekrar altını çiziyorum, içerik kısmı. İçerik kısmındaki bütün adımları da doğru gerçekleştiriyorsak şayet büyük ihtimalle başarılı bir senaryoyu yazmış olacağız ve bu süreç sürekli kendini tekrar eden bir süreç haline gelecek. İçeriklerimizi oluşturup paylaştıktan sonra bunların sonucunu değerlendirmemiz lazım, analiz etmemiz lazım. Facebook'ta, Instagram'da, LinkedIn'de, YouTube'da ya da web sitemizdeki içerikleri analiz etmemiz lazım. Sosyal medya platformları her bir gönderi için ne kadar etkileşim, ne kadar erişim aldığını analiz edebileceğimiz istatistikler sunuyor zaten bize. Aynı şekilde web sitemizde de Wix kullanıyorsak mesela, ben Wix örneği üzerinden ilerledim. Wix'teki web sitemizin istatistiklerini Wix'in içindeki yönetim paneli üzerinden görebiliyoruz. Kaç kişi ziyaret etmiş, blog yazılarımızı kaç kişi okumuş gibi gibi analiz edebiliyoruz ve neyin başarılı olduğuna yaklaşık bir aylık çalışmanın sonucunda oturup karar verebilecek aşamaya geliyoruz. Yapılan sektördeki en büyük eksikliklerden ve hatalardan biri de yapılan çalışmaların analiz edilmemesi, değerlendirilmemesi. Bir pazarlama çalışması yaptığınızda, bir markalama çalışması yaptığınızda, bir içerik stratejisi çalışması yaptığınızda ve bunu uygulamaya koyduğunuzda uygulamanın sonucunda geri alınan sonuçları, rakamları değerlendirmek, analiz etmek gerekiyor ve bir sonraki stratejiye ona göre karar vermek. Sosyal medya, web sitesi, çevrim içi pazarlama, kişisel marka ile birlikte güçlü fakat çevrim içi pazarlama aynı zamanda uzun bir süreç. Bir günde, bir haftada, bir ayda bir başarı elde etmeyi bekliyorsak çok yanlış bir algıya kapılmış oluruz. Ama uzun vadeli yapacağımız yatırımın karşılığını bize kesinlikle kat ve kat fazlasını verecektir eğer doğru bir şekilde gerçekleştiriyorsak.
İnşallah bu anlattıklarım sizlere fayda sağlar ve kişisel markasını henüz oluşturmamış gayrimenkul danışmanları için kişisel markasını hangi adımlardan geçerek oluşturması gerektiğini özetler nitelikte olmuştur. Bunlarla ilgili detaylı bazı videolar YouTube kanalımda, Instagram hesabımda, Reels içerik olarak ya da YouTube'da short videolar ya da uzun videolar şeklinde paylaşmaya devam edeceğim. O yüzden YouTube kanalımıza abone, Instagram hesabımıza takip bırakarak ve özellikle gayrimenkul digi nokta com web sitemizi belirli aralıklarla kontrol edip e-posta adresinizi bırakıp abone olarak, e, bütün gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videolarımızı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda, yeni bir eğitim setinde, yeni bir seride görüşmek üzere. Herkese işlerinde başarılar diliyorum.